Evet arkadaşlar, şimdi Mert Rasim kanalında bu akşam Ahtapot Boss.
Su yeneceğiz.
Şimdiye kadar tekte kimsenin yenemediği Ahtapot Boss'u tekte nasıl yendiğimizi göstereceğiz.
Ha tabii videolarda bu ahtapot boss'u tekte yeniyorlardı.
Hiç olmuş muydu bugüne kadar yenen?
Ne? Ha.
Tekte yenen olmuş muydu?
Olmuştu. Ama ben tekte yendiğimi hatırlamıyorum da videolarda tekte yeniyorlardı yani.
Ve
Ahtapot geliyor.
adadayız. Şu anda adadayız.
Şimdi ahtapotu yedik şimdi. Ahtapot geliyor.
İşte ahtapot geliyor. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı şu anda. Ahtapot çok sinirli gözüküyor. Evet, Mert Rasim'den çok güzel hareketler. Harika. Bir kol gitti şu an. Geriye kaldı 5 kol.
5 değil 3.
3 mü kaldı?
Aha, 4 tane kolu var. Yani 4 tane
Alttan saydırıyor yumrukları. Adanın altından yumruk saydırıyor. Bak bak.
8 tane kolu var da o 8 koldan 4'ünde boks eldiveni var.
Of.
Diğerlerinde yok.
He. Gözlüğünün bir tarafı daha kırıldı.
Gözlüğünü çıkaracağız.
Şimdi birazdan gözlüğünü çıkaracağız.
Tekte yenmeye çalışacağım. Allah! Allah Allah Allah!
Ah ya, tek de gene olmadı.
Olsun olsun.
Olsun, sağlık olsun.
İnşallah diğerini tekte yenerim. Hem bundan sonrakini. Bundan sonrakini yine bir kere tekte yenmiştim de. Tamam, yapıştı çamura. Çek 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 çek.
Of. Fena. Gözlük gitti.
Her şey gitti.
Eldivenler gitti.
Her şey gitti. Yenildiğimi sanmayın ha.
Ama az kaldı.
Şimdi çok korkunç bir görüntü oluşacak. Denizin altında bir şehir gibi.
Batık gemiler var aşağıda.
Batık gemiler var.
Dalga.
Ve dalgalardan kurtulmak için bekliyoruz.
Al bakayım.
Karşıdan karşıya maymun gibi salına salına gidiyoruz. Ahtapot nerede? Oo, bayağı ileride o.
Geldik bile.
Geldik bile. Dikenli toplar. Ustalıkla sıyrılıyor Mert Rasim.
Az kaldı.
Bir gözü daha gitti. Dikenli toplardan nasıl kurtulacağız? Ve bir gözü daha gitti. Ve finish. İşte bu. Ahtapot Boss nasıl yenilir videomuzda sizlerle birlikteydik. Şimdilik iyi akşamlar. Bir sonraki boss'umuz. Evet Mert Rasim.
Yılan boss olacak.
Yılan Boss.